Ne oldu, ne söyleyeceksin?
Kübra'yı artık dert etmene gerek yok.
Niye, ne oldu?
Bizim evden taşınıyormuş. Nihayet artık herkes kendi yoluna gidiyor.
İyi.
İyi. Tek edeceğin laf bu mu? İyi. Bak Sibel, hayatın şöyle böyle deme bana. Tamam mı? Artık bahanen kalmadı. Ben koskocaman bir iş kurdum. Kafamı kullandım, bir sürü şeyi tehlikeye attım, risk aldım ve kazandım. Bak, ne sen ömrün boyunca evde pırasa pişirecek kadınsın, ne de ben ayın sonunu nasıl getireceğimi düşünecek adamım, tamam mı?
Yiğit, ben yapamam. Tamam mı? Senin için korkarak, meraktan aklımı oynatarak yaşayamam ben. Yapamam bunu. Senin nasıl yaşadığını biliyorum ben.
Ha. Nasıl yaşıyormuşum ben hayatımı? Na, Sibel ne yapıyorsun?
Bak, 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 bak ne bu? Dedim sana ben bal gibi biliyorum nasıl yaşadığını, o paraları nasıl kazandığını.
Sibel manyaklaşma. Ne yapıyorsun sen ha? O şirketi, sarrafı, şunu bunu korumak için Selim'e kayıtlı ruhsatlı silah, tamam mı? Galiba unuttun sen. Ben bu mahalleye ilk adımımı attığım anda donumuza kadar soydular bizi. Ne yapsaydım? Ya Rabbi şükür deyip yanağımı mı uzatsaydım itlere?
Ne yaparsan yap. Aferin. Benim çekimim var zaten, bir süre yokum.
Güzel, peki. O zaman bu konu kapanmıştır.
Ya beni bırakma.